Merhabalar, Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir omlet yapacağım. Omletimizi ilk önce sebzelerimizi doğramakla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi doğradık. Peynirimizi çatalın yardımıyla eziyoruz. Isınmış olan tavamıza yarım yemek kaşığı vita yağımızı alıyoruz. Kısık ateşte yağımızı eritiyoruz. Biz bu arada iç harcını hazırlayalım. Bütün malzemelerimizi bir kapta buluşturarak karıştırıyoruz. Bir güzel karıştırdık. Isınmış olan yağımızın içine ilave ediyoruz harcımızı. Kısık ateşte yapıyoruz yalnız arkadaşlar omletimizi. Kaşık yardımıyla domateslerin her yerine gelecek şekilde ayarlıyoruz. Esma Hanım Yöresel Yemekler ve Tatlılar kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Omletimiz nar gibi kızardı. Çeviriyoruz. Omletimiz hazır. Servis tabağımızla buluşmaya gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi şahane bir güzellikte. Tadı da bir o kadar güzel. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.